Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saçlarımda ısı kullanmadan nasıl güzel dalgalar elde ettiğimi paylaşacağım. Saçlarımı nasıl uzattığımı anlattığım videoda da belirttiğim gibi saçlarımıza ısı uygulamak saçlarımızı kıran en büyük etkenlerden bir tanesi. O yüzden saçlarımızı uzatmak istiyorsak mümkün olduğunca az yüksek ısılı şekillendiricilerden kullanmalıyız. Yani düzleştirici, maşa, fön. Bunların yerine saçlarımızı ısı olmayan yöntemlerle kurutmayı tercih etmeliyiz. Şimdi anlatacağım yöntem tabii biraz daha uzun saçlar için daha uygun. Kısa saçlarda hani şuraya kadar falan yine örebilirler ama yine de biraz güzel olacak bir yöntem değil yani kısa saçlarda. En azından saçınızın bence buraya kadar uzun olması lazım. Saçın gerçekten güzel bir şekilde gözükmesi için. Gerekli malzemelerimizi söylüyorum. Bir adet bornoz bağı, 2 adet kalın lastikli toka. Kalın lastikli toka diyorum çünkü saçlarımızı en son sardıktan sonra bağlayacağız. Eğer ince lastikli tokayla bağlarsanız bu uçlarda lastiklerin şekli kalabiliyor ve hani cızır cızır bir görüntü olur ya, saçlarını örenler bilir. O şekilde oluyor ve kötü duruyor. O yüzden böyle kalın lastikli olursa iz bırakmadan toplayabilirsiniz saçlarınızı. 2 adet de tel toka. Bunları da bornoz bağını saçımızda sabitlemek için kullanacağız. Hazırsak başlayalım. Bornozun bağını ortalıyoruz ve saçımızın ortasına yerleştiriyoruz. Bu arada belirteyim. Saçınızın ortasından yapmak durumunda değilsiniz ama ben saçımı ortadan da kullanabiliyorum. Yandan da ayırarak kullanabiliyorum. Ortadan yaptığınız zaman hem ortadan kullanabiliyorsunuz hem yandan da kullanabiliyorsunuz. Açtığım zaman bunu göstereceğim size. Ama yandan yaparsanız hani sadece yandan güzel durur. Ortadan ayırdığınızda o kadar güzel durmuyor şekli. Deneyerek tecrübe edebilirsiniz bunu. Başlamadan önce saçlarımızı azıcık nemlendirelim. Ön tarafta kalan saçımızı ipin üstünden geçiriyoruz. Altından getiriyoruz. Bu altta gelen saça arkalardan şimdi ekleme yapacağız. En üsttekileri alarak başlayalım. Güzelce alalım ki buklelerimiz güzel çıksın. Tarayalım iyice elimizle. Bağın üstünden getirdik. Altına getirdik. Tekrar arkada tepemizde saç var mı? Onlardan başlayalım önce.
Güzelce saçlarım bitene kadar şöyle çevirdim. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde tekrar edeceğim. Bu önleri nereden getirdiysek bu tarafta da aynı şekilde getirmeye dikkat edin. Çünkü açtığımızda simetrik dursunlar. Yani bunu böyle yapıp bunu buradan yaparsanız güzel durmaz. Bunu böyle yukarıdan yaptıysanız bunu da böyle yukarıdan yapmaya dikkat edin. Tepeden getirdiğim saçlarla başlıyorum. Aşağıya getirdim. Bununla birleştirdim. Tekrar üstten getirdim. Dolaştırdım, aşağıya getirdim. Tekrar arkadan saç alıyorum. Şimdi internette benzer yöntemleri uygulayan kişileri görmüşsünüzdür. Bazıları şöyle bunu kıvırıyor. Bu şekilde kıvırıyorlar. İki tarafı da göstereyim. Birer tokayla bunları tutturuyorlar. Saçlarının üstüne de eski kilot çorabının ağını böyle geçirip bunları sabitleyerek yatıyorlar gece. Bence bu çok rahatsız bir yöntem. Ben yatarken yan yatmayı sevdiğim için şöyle kafamda böyle kulağımın altında her akşam kocaman bir şeyle yatmayı çok rahatsız buluyorum. O yüzden hani ya tepeden toplayıp yatıyorum saçlarımı ya da bu yöntemi uygulayacaksam da şimdi göstereceğim metotla uyguluyorum. Şunu şöyle iyice kıvırıyoruz. Bunu da tekrar iyice kıvırıyoruz. Arkaya geldik. Bunları çapraz yaptık. İyice yine kıvırdığımıza emin olalım. Üstten de bunu bağlıyoruz.
Şöyle göstereyim. Arkadan da bu şekilde. Sıkı sıkı yaptık. Her yeri sıkı sıkı. Bence diğer yöntemden çok daha da güzel gözüküyor. Hani diğer yöntemi evde başkaları varken uygulamak biraz rahatsız edici olabiliyor. Bu yöntem çok çok daha iyi bence. Şahsen ben eşimin yanında kafamda kilotlu çorapla falan deliler gibi dolaşmayı istemem. Bu yöntem çok çok daha sevimli bence. Zaten şunlar da küpe gibi durdu. Baksanıza. Şimdi saçlarımızı bu şekilde en az 5 saat tutuyoruz. Şu an benim videoyu çektiğim saat 8. Bütün gece boyunca duracak. Yarın da sabah kalktığımda saçlarımı açacağım. Açış anımı da sizlerle paylaşacağım. Yani benim saçlarımda yaklaşık 12 saat durmuş olacak. Aceleniz varsa ve bunu saçlarınızda 5 saat tutamayacaksanız hani yaklaşık bir yarım saat tutup üstünden fön aletiyle birazcık ısı uygularsanız da etkili olabiliyor. Direkt saçınıza maşa yapmaktan ve uzun süre fönlemekten çok çok daha saçınızın sağlığını koruyacak bir yöntem olacaktır. Hadi bakalım, yarın açılış anında tekrar görüşürüz. Evet, sabah oldu. Birazdan dışarı çıkacağım. Açmadan önce sizlerle de paylaşayım. Şöyle bakın. Hiç bozulmadı gece boyunca. Hiç açılmadı da. Sadece biraz benim saçlarımın tabii boyu nedeniyle tokalar tam kulağıma gelmeye başladığı için keşke şu ucunda metal olan tokaları tercih etmeseydim dedim. Siz zaten düz toka kullanırsınız, o yüzden sorun olmaz diye düşünüyorum. Şimdi açalım. Bence çok güzel tuttu. Şimdiden belli. Evet. Normal kuaföre gittiğinizde de ilk maşa yapıldığında zaten saçlar böyle olur biliyorsunuz. Sonra kuaför ne yapar? Hafif sallar. Şöyle. Azıcık da şöyle açalım biraz. Videonun başında size bahsetmiştim. Ortadan ayırdığımızda yandan da kullanabiliyoruz diye. Şöyle göstereyim. Bence ortadan yapıp sonrasında yandan kullanmak çok daha güzel duruyor. Kırık fön gibi duran böyle geniş dalgalı saçlar için de başka bir video daha çekeceğim ileride. O yüzden kanalımı takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.